Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Rabia. Bugün sizlerle farklı bir anıyla geldim karşınıza. Küçükken yaşadığım bir anıydı. Ben hayal meyal hatırlıyorum. Ama ailem çok net bir şekilde hatırlıyorlar bu anıyı. Ben yeni yürümeye başlarken o zamanlarda köyde falan yaşıyormuşuz. Köyde de babam beni ahıra götürmüş. Ben de bir tane hayvanın peşinden gitmişim. Babam da seslenmiş bana. Demiş ki hani kızım gitme o hayvanın peşinden. Hani dönerse sana boynuzlarıyla seni fırlatır demiş. Ben de dinlememişim babamı o sıra. <laughs> Çocukluk aklı tabii ki de. Hayvan arkasını dönüp beni görmüş, göz göze gelmiş hayvanla. Ve hayvan boynuzlarıyla birlikte beni yola fırlatmış. Bir taşın üstüne yüzüstü düşmüşüm ve dişim kırıldı. Küçüklükten beri hep diş doktorlarına gider gösterirdik hani dişi nasıl yaptırırız. Önde bir tane dişim yok benim. Böyle bir anıydı. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki